Arces Dtm kanalından herkese merhaba. Bugün Arçelik 6031 3 programlı bulaşık makinesinin detaylı özelliklerini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce bu model hakkında detaylı bilgi almak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak, 3 yıl garantiye sahip olan bu model 3 farklı program modu ile daha istenilen bir kullanım sağlamaktadır. Model 12 kişilik kapasitesi sayesinde daha fazla bulaşık alanına öncülük ederek tam dolu yıkamada oldukça iyi bir temizlik yapmaktadır. Modelde bir diğer bardak koruma özelliği sayesinde bardakların çizilmesine ve kırılmasına karşı daha hassas bir yıkama da sağlamaktadır. Ayrıca modelde yarım yük yıkama özelliği ile daha az su ve enerji tüketimi yaparak oldukça tasarruflu kullanımlar da sağlamaktadır. Model 52 desibellik bir ses seviyesi ile çalıştığından oldukça sessiz bir şekilde de hizmet sağlamaktadır. Modelde son olarak paslanmaz çelik iç gövde ile daha hijyenik bir kullanım sağlarken parlatıcı ve tuz göstergelerinin olması ve yüksekliği ayarlanabilir fincan rafları ile bu model daha tercih edilebilir olmaktadır. Daha fazla bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.